Araç depo fullken doksan kilometre saatle İstanbul'dan Ankara'ya gidiyormuş. İstanbul'dan Ankara'ya dört yüz elli kilometre olduğunu söylüyor. Bunu saat kaç saat sürdüğünü bulmak için dört yüz elliyi doksana böleriz hızına. beş saatte gittiğini buluruz. Diğer önemli bilgimiz doksan kilometre sabit hızla git durmadan bir saat yol aldığında yakıt deposunun altıda birini tüketmektedir diyor. on sekiz eşit parçaya bölündüyse demek ki üç eşit bölme azalacak her saatte. Biz beş saat yolculuk ettiğini bulduk. Yani on beş tane bölme azalmış olması gerekiyor full'den geriye. Full'den geriye on beş birim gidince de A şıkkındaki gibi koyu yeşilin başlangıcında olmuş olur. Bu soruda önce toplam katın kaç hektar olduğunu vermiş. Bunu metrekareye çevirmeliyiz. on bin ile çarptığımızda bir iki tane birim önce sağa doğru kaydırırız virgülü. Daha sonra yüzde daha çarpmamız gerektiği için sıfırları yanına ekleriz. dört yüz metrekare olduğunu buluruz. Koridorun bize yüz metrekare olduğunu söylüyor. Bunu çıkartırsak geriye kalan üç yüz metrekare sınıflara kalan alanlardır. on iki tane sınıfımız var. on iki sınıfın her biri birbirine eşittir. Yani yedi D'yi bulmak için üç yüz metrekareyi on ikiye bölmemiz yeterlidir. Bu da yirmi beş metrekare olarak cevabı ulaştırır bize. Sedat Hoca'nın kırk yaş üstü takipçi sayısı sorulmuş ama kesir cinsinden verilmemiş. Önce burada üç bölü beş ve bir bölü dördü toplarız. Bütünden geriye kalanı bulmak için de daha sonra bir tamdan çıkartırız. on iki bölü yirmi, beş bölü yirmi, on yedi bölü yirmi bulduk. Yani kırk yaş üstünde üç bölü yirmi takipçisi vardır. Yani takipçilerinin yirmide üçü bunun kırk yaş üstüymüş. O zaman üç yüzün yirmide üçünü bulursak hemen sadeleştirme işlemi yaparız. Çapraz önce sıfırları attık. Sonra otuzu ikiye bölebilirim. on beş. üç ile çarparsam kırk beş kişi gelir. kırk beş kişi kırk yaş üstü. Aynısını Emel Hoca için yapacağız. Onun da kırk yaş üstü takipçileri sorulmuş. üç bölü sekiz ile bir bölü üçü toplarız. Yani dokuz bölü yirmi dört ile sekiz bölü yirmi dördü topluyoruz. Buradan on yedi bölü yirmi dört buluruz. O zaman geriye kalan yedi bölü yirmi dörttür. Bu da kırk yaş üstüdür. Demek ki üç yüz altmışın yirmi dörtte yedisini arıyoruz. üç yüz altmışı yirmi dörde bölüyoruz. on beş. on beşte de yediyi çarparsak yüz beş kişi gelir. Aradaki fark bize ne kadar eksik olduğunu verecektir Sedat Bey'in. yüz beşten kırk beşi çıkartırsak altmış kişi eksik olduğunu buluyoruz. Şimdi sarı renkteki kutu yüz yirmi milim. yüz yirminin sekizde üçü kadar karıştırılmış. yüz yirmiyi sekize bölüp üç ile çarpmalıyız. on beş çarpı üçten kırk beş milim gelir sarı. Kırmızıya bakalım. Kırmızının on beş parçasından sekizi kullanılıyor. on beşe bölersek altı, kırk sekiz mililitre kırmızı olacak. Gördüğümüz üzere kırmızı daha fazla. O yüzden açık değil, koyu bir turuncu elde edilir. Şimdi aynısını yeşil ve mavi için yapıyoruz. Kırmızının on ikide beşini bulmalıyız. on ikiye bölersek on, beş ile çarparsak elli sarı olur. Mavinin otuzda on biri demiş. beş böldüğümüzde elli beş mavi bulunur. Yine mavi daha fazla. O zaman burada da koyu bir yeşil elde edilir diyoruz. Cevabımız koyu koyu olan Adana şıkkı gelir. Şimdi burada bir bilgimiz var. Solundan suntanın bir bölü dört kesiyormuş. Sağından bir bölü üç. Paydalarını eşitleyince bir taraftan üç bölü on iki, bir taraftan dört bölü on iki kesiyor. Şöyle hayal edin. Orta nokta belli. Her iki taraftan da eşit miktarda kesilseydi bizim herhangi bir kaymamız olmayacaktı orta noktada. Ama sağ taraftan bir birim fazladan kesiyor. Bu orta noktayı sol tarafa doğru yarım birim ne yapacaktır? Kaydıracaktır. O zaman bir bölü on ikinin yarısını bulursam ne kadar kaydığını bulabilirim. bir bölü on ikinin yarısını bulurken bir bölü on iki ile bir bölü ikiyi çarpıyorum. bir bölü yirmi dördü bana kaç santimetre olduğunda verdiği için buradan suntanın uzunluğunu artık bulabilirim. bir bölü yirmi dördü otuz beşmiş. Yani tamamını bulmak için otuz beş çarpı yirmi dört dersem sekiz yüz kırk santimetre suntanın uzunluğu derim. Sunta kesildiğinde her bir parça kaç santimetre olamaz demiş. Burada olabilecek olanlar sekiz yüz kırkın tam bölenleridir çocuklar. Onu tam bölmeyen sayılar olamaz. sekiz yüz kırk on beş böler, yirmi dört böler, otuz böler ancak otuz altı tam bölemez. Bu yüzden otuz altı olamaz diyoruz. Jale'nin kağıdı yirmi üç santimetreymiş. yirmi üçten altıyı çıkartırsak burada on yedi buluruz. Bulmuş olduğumuz on yedi bir, iki, üç, dört, beş bölmenin eşit mesafesidir. Yani her bölme on yedi bölü beş santimetredir. Hale'de de bunlar eşitmiş. on yedi bölü beş ancak dört tane olduğu için oradaki mesafeyi bulmak için toplam uzunluğu dört ile çarparız. Buradan da yanıtımız altmış sekiz bölü beş gelir. altmış sekiz bölü beş şuradaki mesafedir çocuklar. Bize toplam mesafesini vermiş, on beş santimetre demiş. on beşi yetmiş beş bölü beş olarak yazabiliriz genişletip. altmış sekiz bölü beşi çıkarttığımızda yedi bölü beş kalır. O da isim bölmesinden önceki şuradaki boşluğun genişliğidir. yedi bölü beş Adana şıkkında var. Düğünlü soruya geldiğimizde düğün yirmi üç çift sıfırda sona ermiş, on dokuz çift sıfırda başlamış. Çıkartırsak dört saat sürmüş. dört saatte eşittir altmış dakikadan dört çarpı altmış deriz, iki yüz kırk dakika. Bize sorulan kısım çiftlerin dansı saat kaçta başlamıştır? Burada her olayın olma süresi bulunur. Örneğin takının süresi bunun beşte biridir. kırk sekiz dakika. iki yüz kırkın yirmide dokuzu bulunur. yüz sekiz dakika. Fotoğraf için on beşte biri bulunur. on altı dakika. Bir de dans ettikleri süreyi bulalım. yirmi dakika. Bunlar neden önemli? Çünkü bu olaylar sırasında hiç ara verilmiyor. Bunları topladığımda yüz doksan iki dakika buluyoruz. yüz doksan ikiden de iki yüz kırktan toplam süreden yüz doksan ikiyi çıkartırsak kırk sekiz dakika buluyoruz. Demek ki kırk sekiz dakika önce, yani düğün başlamadan önce konukları beklemişler. on dokuz çift sıfırda başladığına göre kırk sekiz dakika bekleyince on dokuz kırk sekiz olur. Ardından ilk etkinlik dansa başlarlar. Kullanım süresi burada altmış dakika eline, ele alınacak. Çünkü bir saat kullandığı söylenmiş. altmışın birde üçü yirmi dakikadır. yirmi dakika boyunca iş ilanlarına bakmak için internette geziyor. İnternette gezmek her dakikada yüzde üç azaltıyordu. Öyleyse yirmi dakikada yüzde altmış azalacakmış. Bunu buluyoruz. Ardından kalan süreyi de iş görüşmeleri yapmak için geçiriyor diyor. altmış dakikadan geriye kırk dakika kaldı. kırk dakika telefon görüşmesi yapacak. Her on dakikada yüzde bir düşüyordu. O zaman kırk bölü ondan dört düşecektir. yüzde dört de buradan azalır.
yüzde altmış azalmıştı. yüzde dört de buradan azaldı. yüzde altmış dört azalmış oldu. yüzde yetmiş bir vardı. altmış dördü azaltırsak geriye yüzde yedilik bir şarjı kalır. Var olan parçaların uzunluğunu bularak başlarız bu soruda dokuz numarada. on beş dakika artı yüz yetmiş saniye gelir. yüz yetmiş saniyenin içerisinde iki dakika daha vardır. Yani on yedi dakika. O iki dakika yüz yirmi saniye yaptığı için geriye elli saniye kalır. elli saniye daha vardır. Şimdi bizden dakika cinsinden burada verilmiş. Önce on yedi tam altmışta beş olduğu için altıda beş olarak sadeleştirilmiş şekilde yazabilirim. O zaman yirmi iki tam bir bölü üçten geriye kalan süre bana F ve G'nin toplam süresini verecektir. Burada paydaları eşitlerken yirmi ikinin içinden de bir tam alacağım. Normalde burası iki bölü altıdır genişlettiğimde. Bir tam da eklersem sekiz bölü altı olur. on yedi tam beş bölü altıyı çıkarıyorum. Bulduğum yanıt dört tam üç bölü altı olur. dört tam üç bölü altı dediğimiz aslında dört buçuk dakikadır. dört buçuk dakika, dört dakika otuz saniye. Soruda F ve G'nin süresinin eşit olduğunu söylediği için bunun yarısını bulursam G'nin süresini bulurum. O zaman iki dakika on beş saniye demem yeterlidir. İki yunus birbirine doğru hızlı şekilde yüzüyorlar. Birbirlerine doğru yüzdükleri için bunlar aynı sürede ikisinin de zıpladığı kadar, e, mesafe alacaktır. O yüzden mesela bir saatte ikisinin hızı kadar zaman, e, mesafe alacakları için toplarız bunların hızlarını. Buradan yirmi yedi bölü beş metre alıyorlar her saatte. O zaman bu aradaki mesafeyi de bileşik kesre çevirdik. Alınan yolu, almaları gereken yolu daha doğrusu burada. İkisinin toplam hızına bölersek eğer ne kadar sürede bu yolu alacaklarını bulabiliriz. Buradan da yüz altmış iki bölü beş çarpı beş bölü yirmi yediye dönüştürdük. yüz altmış iki bölü yirmi yedi geldi. Bu artık bizim her saniyede dediği için saniye cinsinden süremizdir. yüz altmış ikide yirmi yediye tam bölünür. altı saniye gelir. Bunların ilk konumlarındaki verdikleri süre on iki saat on iki beş dakika on altı saniyeymiş. O zaman altı saniye geçerse on iki nokta saat. Dakikamız aynıdır. Sadece altı saniye geçtiği için on altı ile altıyı toplarız, yirmi iki saniye olur. Bu da Bursa şıkkında var. Çocuklar cevap anahtarında A diye geçiyordu. Burada bir hata var. B şıkkı olması gerekiyor.
Başlangıçta birinci şişede dört bölü altısı doluymuş. iki tamamen boşmuş. Daha sonra ikinciye aktarıldığında ikinci şişe beşte ikisi kadar doluyor. İki şişe özdeş olduğuna göre beşte iki demek ki aktarılmış. Öyleyse altıda dörtten burada beşte ikiyi çıkartırsak ne kadar kaldığını bulabiliriz ilk önce. Bu işlemi yaparken de paydaları eşitlememiz lazım. yirmi bölü otuz eksi on iki bölü otuz. sekiz bölü otuz gelir. Bu da aslında dört bölü on beş demektir. Yani dört bölü on beş burada kalan sudur. on beşte dördü. on beşte dördünün değeri altmış dört kuruşmuş. O zaman altmış dört kuruşsa on beşte dördü altmış dört olur. Tamamını bulabilmemiz için altmış dördü dört bölü on beşe bölüyoruz. Bu da dörtte bölüp on beşe çarpmak demek. on altı ile on beşi çarpıyoruz demektir. on altı ile on beşi çarparsak iki yüz kırk yanıtına ulaşırız. İkisi özdeş olduğu için birinci şişe tam doluyken kaç kuruşsa ikinci şişe de o kadar kuruştur. Yani iki yüz kırk. Ersan bir miktar su içiyormuş. Ersan'ın içtiği suyu rasyonel sayı cinsinden bulabilmek için dört bölü beşten bir bölü üçü çıkartırız. Aradaki fark bize ne kadar eksildiğini verir. Buradan da on iki bölü on beş eksi beş bölü on beş buluruz. Yani yedi bölü on beş ne kadar eksildiğini verir. Peki üç yüz yirmiden yüz sekseni çıkarsak yine suyun eksildiği kadar miktarı bulmuş oluruz. Buradan da yüz kırka ulaşıyoruz. Yani on beşte yedisi yüz kırk grammış. Biz buradan tamamına ulaşabiliriz bunun. yüz kırkı verilen rasyonel sayıya böldüğümüzde tamamının ağırlığına ulaşabiliyoruz. Yani yediye bölüp on beşle çarpıyoruz. yediye bölünce yüz kırkı yirmi gelir. yirmi çarpı on beşten de üç yüz gram bunun tamamıdır. Ama tamamı dolu değil diyordu. üç yüz gramın dörtte beşi kadar su almış. Hemen dörtte beşini bulacak olursak buradan üç yüzü beşe böldük altmış, dört ile çarptık iki yüz kırk gram geldi. iki yüz kırk gram bunun içerisinde su var. Ama üç yüz yirmi gram geliyor. Öyleyse aradaki fark bana bardağın ağırlığını verecektir. seksen gram bardağın ağırlığı gelir Denizli şıkkı. Önce cebinde olan parayı burada hesaplamalıyız. altı bölü beşin karesi.
otuz altı bölü yirmi beş gelir. Bu A parası. Şimdi B parasına çevirmek istiyor. Bir A parası elli B yapıyordu. Yani ben bu parayı elli ile çarparsam B parası cinsinden değerini bulurum. otuz altı bölü yirmi beşi elli ile çarptığımızda da elli ve yirmi beş sadeleşir yirmi beş ile bir ve iki kalır. otuz altı çarpı ikiden de yetmiş iki B parası vardır bu adamın artık. Harcamalar için otuz dokuz B parası harcadıktan sonra tatilin sonunda aşağıdaki gördüğü hediyelik eşyalardan birini almak istemiş. Yukarıdaki ürünlerden kaç tanesini almaya parası yetmez diye soruluyor. Önce yetmiş ikiden otuz dokuzu çıkartalım. otuz üç B parası kalır. otuz üç B ile yirmi altı B'liyi alır. Pusulayı alamaz. otuz beş B. otuz B'liyi alabilir. otuz sekizliyi de alamaz. Yani iki tane alabilir, iki tane alamaz. Yetmeyeni sormuş. iki taneye yetmez diyeceğiz. Birinci ip ve ikinci ipin uzunluklarını bulduk. Şimdi kesilen miktarları atacağız. Solundan bir bölü ikisi kesildiyse otuz iki santimetre. Dörtte biri kesildiyse dörde böleriz, on altı santimetre kesilmiş. Toplamda kırk sekiz santimetre kesilir. Kalan altmış dörtten kalanı bulacağız. altmış dört eksi kırk sekizden on altı santimetredir. Aynısını ikinci ip için yapalım. bir bölü üçü kesilmiş soldan. bir bölü üçü seksen birin yirmi yedi santimetredir. Diğer taraftan kesilen dokuzda biriymiş. seksen birin dokuzda biri de dokuz santimetredir. otuz altı santimetre kesilmiş. seksen birden otuz altıyı çıkartırız. kırk beş santimetre kalır. Şimdi kalan ipler uç uca eklenerek yeni bir ip oluşturuluyor diyor. otuz, pardon, on altı ve kırk beş toplanır. altmış bir santimetre elde edilir. Yeni ipin uzunluğu. Son durumda oluşan ip tam ortasından kesilirse bir parçanın uzunluğunu sormuş. Yani altmış biri aslında ikiye bölmemiz isteniyor. Biz bunu tam sayılı haline çevirirsek otuz tam vardır. altmıştan geriye bir kalır. otuz tam bir bölü iki. Bursa şıkkı doğrudur.